Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars ikinci bölümden devam ediyoruz. beş like gelmiş, çok sevindim. Neyse. Hayır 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 hayır, çık. Lan Tarı seçme. Öf, ne istediğini seç. Ben Sprout seçmeyeceğim. Neyse. Ne seçsem acaba? Kao. Jago. Hazır. He. Şimdi odaklanmamız lazım. Susacağım. Alan ben burada öldüm. Hadi hadi. Kaç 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 kaç. Hey hey. Vay. Lan öl. Yana yana vur. Lan. Lan oğlum, ne diyor ulti çekiyorsun? Lan hayır. Sakın ölme ya. Öldün ya. Ya oğlum, Brawl Stars bölümünden devam ediyorduk. Hep ölüyorsun be. Tui. Vay. Hadi. İşte bu. Dur buradan böyle yapayım. Onun da canı azalsın. Evet. Ay ya abi, yanlışlıkla ulti çektim. Neyse bari şuraya gideyim. Bir takım beleşi öldürdük. Şuradan saldık sen. Ya abi nereden çıkacağımı bilmiyoruz ki. Hehe.
Aa, abi ikimiz öldük. Hadi. Lan. Yes. Hazır verin. Oğlum hazır lan. Yanlış yaptım, böyle yapacağım. Bizimkisi acaba ne yapıyor? Lan oğlum. Neyse. Hey öl öl ölmen lazım. Hey gel gel gale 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 gale. Öl. Gale öldü gale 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 gale. Hayır hayır no. Hayır. Evet. Ölmemem lazım. Hayır ilk önce ben gideceğim. İyi vay. Lan. Oğlum. Hayır hayır. Ya oğlum. <laughs> Enerji enerjiliyim. Ölüyorum. No. Oğlum. Öl.
Hayır. Dur, öldü mü lan o? Hayır, ölmemiş. Ulan öldürsün lan hepsini. Koş. Onun yanına ulti çek. Yok, hiç çekme, şaka yaptım. Şimdi çek. Lan oğlum niye çekmiyor? Aa, seni korudum. Vaa! Oğlum. Ben olmasaydım ölüyordu. Ana. Oyundan çıkmış. Aa, Toma yedi yüz elli üç diye birisi oyunda. Ama seni almam. Oha lan, hep Rosa ile kasmış. Neyse alayım. Aa, savaş topu yapayım. Aa, bu abimmiş lan. <laughs> Oh yeah, kol. Dişini aç açan kol. Neyse Bibi seçeyim ben. Bibi Times hatırlıyor musun? Bibi Times. Ve arkadaşlar bu videoya yeniden beş like gelirse devam edeceğim. Hayır, ölmem. Ben öldüm. Ya abi ya Bibi Times yapamıyorum. Niye videoda Bibi Times yapamıyorum? Oğlum. Tövbe. Koş Bibi koş, sen hızlısın oğlum. Koş. Bibi. Bibi Bibi Bibi. Bibi Times yapamıyorum. Keşke Bibi Times yapabilsem. What? Shh. Wait. Hadi. Hey, bana ver. Bana vermeyi düşün bence. Yes. Şaka yaptım. Hiç sevinmedim. Lan. Aa, hayır. Oh yeah. Bibi Times. Lan. Hayır hayır. Hayır, öldüm. Öldüm. Abi atarsın golü. Attı. Uy. Yes. Bibi ile düşmedim. Düşseydim altı düşerdim. Yani çok.
Hadi hazır. Hazır lan. Yahu hazır be. Videoda birazcık uzun olmuş. Hayır. Ya abi öleceğim şimdi ben. Aa, ölmedim. Dayanıyorum, direndim. Direniyorum hala. Lan bir bir. Ay Mortis. Oo, ölmedim. Ama dur, bizim defansta bir şeyler oluyordu. Yine ölmedim abi. Hayır ya. Niye pusuyorsun? Lan bu haritada Dynamike alır mı, alınır mı ya? Dynamike. Galiba görev yapıyor. Adam. Aa, ultim varmış, görmedim. Ben adama bakıyordum hep. I know. Bana pas ver. Evet. Zaten vermesi lazımdı. Vermeseydi hiçbir şey olmazdı. Zaten şimdi de öleceğim. Hadi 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 dayan dayan dayan. Öf, öldüm. Ulan bir ölseydim be. Mortis. Ringaratu. Ya ya ya. Oy. Ye. Hayır atamadım. Atacak saniyem kalmadı. Hadi hadi. Bizim bu maçı yenmemiz lazım. Hayır, ben atmak istememiştim. Aa! Bizimkiler orada ölüyor. <laughs> Ben burada hiçbir şey yapmıyorum. Lan. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ya. Menzilin bir yetse. Ya hayır. Uhuhu. Ama yedik golü maalesef ki. Oğlum kaleyi korusana lan. Evet. Neyse. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bu videoya beş like atarsınız değil mi? Atarsınız. Evet. Bay bay.